Yemişköy muhtarı olarak İsmail Aydoğdu saat 2.58 civarlarında 5.2 veya 5.3 olan depremde halkımız mağdurdur, halk dışarıdadır. Şu an geceyi sokakta geçirmektedir. 2.58'de Yemişli'de merkez üstü 5.2, 5.3 deprem meydana gelmiştir. Halk şu an mağdur dışarıdadır, sokaklardadır. Köyümüz bayağı bir hasar gördü, evlerimiz tekrar. Şu an Yemişli'deyim. Yemişli Köyü muhtarı olarak İsmail Aydoğdu. Saat 1.58 civarlarında olan 5.3 işte deprem, halk şu an dışarıda. Evlerimiz bayağı bir hasar oldu. Devletimiz arkamızda ama bu Yemişli köyüne kentsel dönüşüme dönmesini istiyorum. Devletimizi bir an önce Yemişli'ye bekliyorum.